Binomo komisyoncusunun bir aldatmaca olup olmadığını merak ediyorsanız, o zaman doğru yere geldiniz. Bu videoda size bu komisyoncu ile yatırım yapmanın güvenli olup olmadığını ve bir demo hesabı açmadan önce nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Hadi konuya gelelim. Binomo, şirketin müşterilerine hizmet kalitesini, ilişkilerin şeffaflığını ve tarafsız ve bağımsız bir anlaşmazlık çözüm kuruluşundan korunmayı garanti eden Uluslararası Finans Komisyonu'nun kategori A üyesidir. Bu komisyoncunun müşterileri koruyan bir düzenlemeye sahip olduğu anlamına gelir. Bu komisyoncu ile bir hesap açmak güvenlidir. Bir demo hesabı açmak için bu videonun açıklamasında bulacağınız komisyoncunun web sitesine gidin. Bağlantımızı kullanarak bir hesap açarsanız, ücretsiz bir demo hesabına ve isteğe bağlı bir para yatırma bonusuna erişebileceksiniz. Ekranın sağ üst köşesindeki düğmeye basın ve e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. Ardından kaydınızı onaylayın ve işiniz bitti. Bir süre sonra, stratejilerinizi herhangi bir risk almadan test edebileceğiniz ticaret platformuna yönlendirileceksiniz. Burada yatırımınızın sona erme süresini, yatırım boyutunu ve yönünü değiştirmenize olanak tanıyan bir ticaret yapılandırıcısı bulacaksınız. Fiyatın yakın gelecekte yükseleceğini düşünüyorsanız, yeşil düğmeye basın. Ve fiyatın düşeceğini düşünüyorsanız kırmızı düğmeye basın. Yatırımınızın etkinliğini artırmak için platformda bulunan göstergelere dayanarak kendi stratejinizi oluşturabilirsiniz. Burada sınırsız olarak yapılandırabileceğiniz birçok mevcut gösterge arasından seçim yapabilirsiniz. İlk para yatırma işleminizi yapmadan önce, stratejiyi bir demo hesabında test etmenizi öneririm. İlk para yatırma işleminizi yapmak için buraya tıklayın ve ardından mevcut para yatırma yöntemlerinden birini seçin. Çevrimiçi cüzdanları, kripto para birimlerini ve kredi kartlarını kullanarak para yatırabilirsiniz. Hangi ülkede yaşadığınıza bağlı olarak ödeme yöntemleri değişebilir. Yatırdığınız parayı çekmek için hesabınızı doğrulamanız gerekecektir. Kimliğinizi ve ikamet adresinizi onaylamanız gerekecektir. Bunu yapmak için kimlik kartınızın veya pasaportunuzun bir fotoğrafını hazırlamanız gerekecektir. Doğrulama gereklidir çünkü komisyoncu kara para aklamayı önleme düzenlemelerine uymalıdır. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Öyleyse lütfen bir beğeni bırakın ve yatırım dünyasından yeni videolardan haberdar olmak için bu kanala abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.